Temettüleri böyle devam ederse on kat getiri verebilecek beş istikrarlı temettü şirketine birlikte bakacağız. Yeni Finbosoft özelliğiyle birlikte artık hangi temettü hissesi iyidir ya da kötüdür tartışması da tamamen bitmiş durumda. Ekranda gördüğünüz üzere temettü büyümesi geçmişini artık toplam dağıtılan temettünün dolar bazlı yansımasını görebileceğimiz bir sistem getirdik. Bu sayede şirketin dağıttığı temettülerin dolar bazlı büyüyüp büyüyemediğine de bakabiliyoruz. Bu bağlamda karşımıza çıkan ilk hisse Anadolu Hayat. İkinci şirkette ise Ford Otomotiv'i görüyoruz. Üçüncü şirkette Doğuş Otomotiv bizleri karşılıyor. iki bin yirmi beş temettüsü dolar bazında erimiş gibi gözükse de yeni yılla birlikte toparlayacağını düşünüyoruz. Dördüncü şirkette Enka İnşaat bizleri karşılıyor. Dolar bazlı dağıtılan temettüsü istikrarlı şekilde yukarı hareket ediyor ve son şirkette de Garanti Bankası'nı görüyoruz. Toplam dağıtılan temettüsü dolar bazında oldukça iyi şekilde hareket ediyor. Eğer gözlerinize inanamayacağınız bir şey incelemek isterseniz mutlaka Akbank'ın da temettü büyümesi geçmişini dolar bazlı şekilde inceleyin derim.